Şimdi dün Beşiktaş hakem hatası ile karşılaştı biliyorsunuz. Penaltı verilmedi. Peki bununla alakalı mevcut Sayın Başkanımız Hüseyin Yücel bir açıklama yaptı mı? Yapmadı. Yani şimdi burada e, Sayın Hüseyin Yücel, her zaman söylüyorum, söyleyeceğim de, bizim canımız, ciğerimiz, kanımız Beşiktaş için çok fayda sağlamıştır maddi yönden. İleride de büyük ihtimal başkan da olacaktır. Fakat şimdi üç Aralık'ta göreve gelmişsiniz. Fenerbahçe galibiyetinin harici Avrupa'daki iddianız devam ediyordu. Ligde e, yani şu son iki maçı da kazanmış olsan yine bir şeyler hayal edebilecek durumdaydık. E, ama yani eksi bir puanla Adana Demirspor'a mağlup oluyorsun. Dün evimizde penaltılarımız verilmiyor. Bir penaltı da değil bak. Penaltılarımız, iki penaltımız verilmiyor. Bununla alakalı tek bir açıklama yok. Şimdi burada yeni başkan yirmi dokuz Aralık'ta önümüzdeki hafta yapılacak olan seçimde yeni başkanın hani istediği kadar proje ortaya koysun. Bunlar çok önemli. Mesela Sayın Serdar Adalı'nın koyduğu proje, e, Sayın Hüseyin Yücel'in koymuş olduğu projeyi sanırım e, İmamoğlu yalanlamış. Yani Akatlar'da e, Sayın Serdal Adalı aradığında şunu söylemiş. Biz diğer takımlar olduğu gibi Beşiktaş'a Beşiktaş'a da eşit mesafede yardımcı olmak isteriz. Ama Akatlar'a bir e, proje yapılması söz konusu değil demiş. Şimdi bunu mutlaka Sayın Hüseyin Yücel'in açıklaması gerekiyor. Çünkü biz e, sütten
Aslında en önemli açıklama salı günü eğer e, Sayın Arat yapar mı yapmaz mı onu bekliyorsunuz. Büyük bir ihtimalle.
abi iptal, iptal,
Dün söyledik ya burada.
Kesin.
Dün dedik burada.
iptal.
Yani hayır.
Beyefendi, beyefendi hazretleri yine çıkamıyor. Bak biz diyoruz ki buradan beyefendiye çağrıda bulunuyoruz. Hani kendisinin lafıyla Beşiktaş'ı gelin kongrede konuşalım diyordu. Gelin. Divan kurulu var, iptal ettirdiniz. Bak normalde dün divan kurulu olması gerekiyordu. Beyefendi gelin orada konuşun, hesap verin. Divan kurulu üyelerine, Beşiktaş camiasına gelin orada hesap verin. Öyle ikide bir Candaş arıyorsun, geliyorum. Tepkileri görünce gelmiyorum. Candaş geliyorum, gelmiyorum. Ne oluyor ya? Papatya falı mı açıyoruz biz burada? Koskocaman Beşiktaş burası. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Ayıptır, bir kendinize gelin ya. Yine iptal. Ha, sebep de neymiş biliyor musun iptal olma sebebi? Bak yine yalanlandı kendisi. Serdar, Sayın Serdal Adalı ile istişare ettiğini söylemiş. Candaş Tolga Işık'ın açıklamasına göre. Sayın Serdal Adalı diyor ki ya diyor WhatsApp'ıma mesaj attı. Televizyona çıkacağım diyor. Bu istişare değil ki diyor. Bak mesaj attı. Şimdi sevgili Doğan Öncel, ben sana mesaj atıyorum. Sonra diyorum ki Ahmet Ercanlar'a ben istişare ettim onunla. Ne kadar ayıp şeyler bunlar ya.
Ben de derim ki sadece bilgi verdi bana.
<laughs> Yani ne kadar ayıp şeyler bunlar ya.
O kadar, başka bir şey yok yani televizyona çıkacağım.
Sonra da E, Sayın Candaş Tolga Işık diyor ki beyefendiye, ya diyor seçim öncesi diyor, yani camiada falan etkilenme. Ha doğru söylüyorsun diyor, seçimden sonra erteleyelim. Ya beyefendi sen seçim olduğunu bilmiyor musun? Sağır Sultan bile biliyor yirmi dokuz Aralık'ta seçim olduğunu.
Ama bence şöyle düşünüyor. Çok camiada ciddi bir ağırlığı var ya, hani tarafsızlık kalmak istiyor.
Bunu bile... He. Tabii tabii evet. Yani inanılır gibi değil ya.
Etkilemeyeyim diyor. Ne Hüseyin Bey'i ne diyor Serdal Bey'i etkilemeyeyim diyor.
Ya beyefendi daha sen bunu bile, bunun planlamasını bile beceremeyecek e, çaptaki kişiler maalesef Beşiktaş'a başkan olmuş, yapmışız. E, şoktayız. Hani bu bizi belki de ileriye taşıyacak bir hamle. Bir daha Allah korusun, Allah göstermesin. Şimdi o açıdan diyorum ki Sayın Hüseyin Yücel mutlaka Sayın Serdar Adalı'nın İmamoğlu ile olan görüşmesine istinaden bir açıklama yapacaktır. Çünkü şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı kim? İmamoğlu. Diyor ki Sayın Serdar Adalı'ya böyle bir şey mümkün değil. E, Sayın Hüseyin Yücel e, projelerinden bir tanesi olarak bunu söylemişti. E şimdi yine mi olmuyor yani e, Hasan Arat'ın söylediği birçok şeydeki gibi askıda kalmasın Beşiktaş camiasının e, hayal duyacak şeyi kalmadı, takati kalmadı. O yüzden e, şimdi
Bana o zaman şunun cevabını verebilir misin? Duyumlarına göre.
evet
Yakından takip ediyorsun süreci de. Bu sene Sergen Yalçın gelir mi?
abi şimdi mesela diyelim tamam gelir mi?
Seneye değil bak. Bu sene gelir mi?
Serdal Adalı, Sayın Serdar Adalı
yirmi dokuzu gecesi Sergen Yalçın takımın başında açıklaması olur mu?
söylüyorum, söylüyorum. Sayın Serdal Adalı mesela şu anda bütün anketlerde vesaire önde gidiyor ve başkan olduğunu varsayalım. E şimdi dün açıklama yaptı. Dedi ki televizyon programında e, bir yabancı bir sportif direktör değil de işte scout getireceğiz. E, az önce Sergen Hoca şey demiş, yani gerek görmüyorum falan demiş. Şimdi burada çatışmalar devam ederse e, biraz zor gibi geliyor bana.
Yani iki başkan da ikna etti deniliyordu.
Yani e, çok zor, çok zor abi.
Sergen Yalçın da e, çok net değil anladığım kadarıyla.
Çok zor. Ya Sergen Hoca'yı ben şöyle düşünüyorum. Benim bir kere hakkım, zaten bunu kendisi de söylüyor. Bir kere hakkım var Beşiktaş'a gelmeye. Bir hakkım daha var. Onu da en doğru zamanda geleyim diye düşünüyor.
Niye bir hakkı var olsun abi?
Nasıl?
Niye bir hakkı olsun?
Ya şimdi geldi diyelim ki başarısız oldu ha. Bir daha gelme hakkı, iki defa başarısız olmuş olursun yani üst üste. Çünkü giderken kötü gitti biliyorsun. E geldi şimdi yine toparlayamadı, yapamadı. Bir daha e, o riske girer misin? Ondan dolayı yani Edin Terzic deniliyor ama o da e, Tottenham'la anlaşmak üzere olduğu söyleniyor.
Başka teknik adamların isimleri de anılmaya başlandı mı yani?
E,
O zaman Sergen Yalçın net değil bu kadar.
baş tabii. Değil, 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 değil. Orada her şey değişir. O yüzden yani şöyle toparlamak istiyorum. Ee, Projeler çok önemli, borcun çevrilmesi çok önemli, transferler çok önemli, e, kadro mühendisliği çok önemli, liderlik, camiaya liderlik yapmak çok önemli. Ama bir önemli unsur daha var. Tabii ki son bir senenin hesabı sorulacak. Bak bugün İzmit'te bir yöneticimiz benim ismimi vererek, bak geliyor bana şey, ayıp bak, ben ne Sayın Hüseyin Yücel'e ne de mevcut yöneticiler hakkında herhangi bir şey söylemememe rağmen benim ismimi söyleyerek bir takım şeyler geliyor kulağıma, yakışmıyor. Gerek yok bunlara. Ee, son bir yılın hesabı sorulacak. Bir önemli hususta Beşiktaş'ın hakkını yedirmeyecekler artık. Kim başkan olacaksa sahada Beşiktaş'ın hakkını masada da sahada da yedirmeyecek bir başkana Beşiktaş camiasının ihtiyacı var. Teşekkür ederim.
Senin de söylediğin gibi yirmi beş bin kişinin katılımı bekleniyor.
Evet.
Çok zor bir e, rakam.
Ha, bir öngörümü de söyleyeyim.
E, belli olur mu ama altı bin kişinin ilk defa oy kullanacak olması da e, çok önemli.
İlk defa konuşuyorum. Evet. Bir, bir şey hatırlatma yapayım. yirmi dokuz Aralık'taki seçim Sinan Erdem'de olacak.
Ataköy'de.
Ee, çok merkezi bir yer.
Evet.
Metro, metro ile ulaşım var.
Akatlar'da değil bu arada.
Bak metro ile ulaşım var. Metrobüsle ulaşım var. İnanılmaz merkezi bir yer. Hani oyunuzu öyle şey geçenki geçen seneki gibi de bir yığılma olmayacak. Oyunuzu kullanıp ailenizle beraber gezmeye gidebilirsiniz.
Yani şöyle söyleyebilirsin. Tek kapıdan alınmayacaksınız.
Kesinlikle, kesinlikle e, bir öngörümü söylemek istiyorum.
Onu söyleyebilirsin yani.
E, camiada o kadar büyük bir öfke var ki muhtemelen e, Hasan Arat ve e, en yakın yöneticisi ihraç edilebilir. Onu da söyleyeyim yani.